Merhaba arkadaşlar, ben DayDream. Şu an izlediğiniz tüm klipler Twitch kanalımda canlı bir şekilde kaydedilmiştir. Eğer siz de uğrayıp selam vermek isterseniz altta açıklama kısmında Twitch kanalımı bulabilirsiniz. İzlediğiniz için şu an şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.
Bak tam bu kapının orada adam olabiliyor. Bir bak önden git.
Karı var.
Kapı temiz. Trigger yok. Etrafta insan görmüyorum. Hiçbir kapı açık değil. Arka en sol kapı hariç ki oraya da en son gideceğiz. Yani orası önemli de değil. Açıyorum kapıyı.
Hazırım.
Bir dakika lan, ben buradan zıplayıp bakabiliyor muyum içeri?
Adam var. Öldüm amına koyayım. Ben kapıyı bakmaya bıraktım, sen niye mi geldin gerçekten ya? Destek istiyorum Serper.
Dur geliyorum.
Biri sivil zaten biri.
Berk silah tut. Berk silah tut kafa şeye. Kafasına karın.
Lan.
Ananı sikeyim.
Vay amına koyayım.
Pompalı soldan. Çocuğu pompaladılar abi.
Vallahi biber gazım daha açık kaldı amına koyayım. Sıkıyor hala.
Harbiden ha. Öldüm amına koyayım.
<laughs> Hala sıkıyor ya.
Öldüm lan.
<laughs>
Ah.
Ne yapıyorum? Restartlıyoruz mu?
Stres atarsa sen el bakayım. Malda.
Ana Sarper benim gaz biber şeyimi şey yaptı ama.
Lan lan.
Aa ben adam.
Bak karıya bak, Berk'i infaz etti amına koyayım. Lan sıksana karıya.
Arkasına sıkmış oldum ben onu.
Arkamızdan flank bile atabilir, dikkat edin. Ben arkamızı izliyorum.
O kadar gidiyor mu? Ana.
Burası bayağı gidiyor Berk.
Bayağı gidiyor.
Var ya, anası sikildi şu an. Bütün görüntüm var o kadar kötü ki.
Berk Night Vision'ı yok mu? Ama
Lan.
Berk tek yedi moruk.
Aa.
Berk öldü hocam.
Reportla abi Berk'e.
Pompaladılar.
Aa. Yalnız çok çok bek tek yedim ha. Bu kadar iyi tek yemeyi beklemiyordum ben.
Bekle flash.
Attım ben.
Bir tane de sağ atayım.
Sağ
Attım.
temiz değildi, vurdum. Sivil değildi diye umuyorum çünkü yine sanki silah gördüm. Aynen. Koruyorum ben seni. Aç kapıyı.
Led.
Aç kapıyı. Geç, çekil çekil geri.
Aa. Takıldım. Oğlum.
Bomba yok. Ofis odası solda iki tane adam var. Birinin elinde Uzi var.
Sıkayım mı lan şu camdan? Geçer mi sence?
Yok, iki tane tam tam arka arkayalar abi şeylerle. Sivillerle vurursun sivilde. Bomba tutayım ben istersen Sarper. Flash. Dur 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 dur.
Hayır.
Dur dur dur.
Ne oluyor?
Bir şey gördüm gibi sanki. Yok, görmemişim, tamam. Ben flash tutuyorum istiyorsan.
Tut. Hocam normal açılmalık kapı.
Tam solda, tam solda, tam solda, tam solda.
Berk gel. 1, 2, 3.
Aldın mı Berk?
Berk'i aldılar amına koyayım.
Vallahi öyle oldu.
Batladım. Bak şimdi sen bu masa, şu sandalyeye oturuyorsun.
Oturayım.
Bak tamam, ben seni buraya bağlıyorum böyle.
Evet.
Tamam mı? Ondan sonra da uzatıyorum malımı.
Gidelim. Ben göreve hazırım. Gerekli motivasyonu aldım.
Ölmedi galiba. Duymadım.
Ulan arkadan.
Ha.
Tamam indi o. Burası tehlikeli Barış, dikkat et.
Beni mutfaktan vuracak.
Flash attım oraya.
Gel.
Lan Berk önüme geçti, son anda şey yaptı.
İndirdim ben.
Ben indirdim. Uf. Uf. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki yayında görüşmek üzere diliyorum. Bir dahaki yayında görüşürüz. Bay bay.